Bıyıklı baştan kara. Küçük ve uzun kuyruklu bir saz kuşudur. Sarımsı kahverengi renkli büyük sazlıklarda metalik ötüşü ve uzun kuyruğu ile kolaylıkla tanınır. Rengi soluk, turuncu, kirli sarı, kuyruğunun kenarları beyazdır. Kanatlarında krem rengi ve siyah çizgiler bulunur. Erkeğinin gagası sarısı, dişisinin grimsi kahverengidir. Erkeğinin gagası gri mavidir ve sarkık duran siyah bıyığı vardır. Siyah kuyruk altı örtüleriyle tanınır. Gencinin sırtı daha siyahtır. Ülkemizde yıl boyu görülen ve üreyen bir türdür. Sulak alanlardaki büyük sazlıklarda yaşar. Göç eden bir tür değil. Yıl boyu aynı alanlarda görülmektedir. Türkiye'de dağlık noktalar haricinde en yoğunluklu Orta Anadolu'da yaşar. Gaziantep'e çok seyrek olarak uğrarlar. 2014 yılında Fırat kıyısında sarayköyü yakınlarında sazlıklarda 30 kadar birey gözlemlenmiştir.